But one was out on the hills.
Korkmadınız mı?
Sam'den mi korkuyorsun?
Hayır. Sadece gitmek istemiyorum.
Ben de istemiyorum ama gideceğim. Şimdi hemen hazırlan.
Bu bir emir mi?
Olacak. Çünkü sürüyü buradan geçireceğim.
Bu hakkı nereden aldınız?
Evet, çok doğru bir soru bayım. Bu hakkı nereden aldınız?
Saçlarını kurutamazsın demiştim.
Hepimiz onun önünde eşitiz. Burası sizin veya benim değil. Hepimizin ve daima kalbimizi Tanrı'ya açık tutmalıyız. Çünkü bir cemaat olmanın...
Evlat. Çok düşük.
Yirmi.
Çok fazla.
Dürüst birisin. Bunu sevdim.
Evet, artık değiştim. Bunu biliyor muydun?
Hayır, yine tanıdığım o eski Tom'sun.
Artık kasabada yaşıyorum.
Bir planınız var mı peder?
Evlat, bizler liseden beri silah kullanıyoruz. Yapacağımız tek şey tetiği.
İyi akşamlar peder. Hangi rüzgar attı böyle?
Aa, sizi sanırım rahatsız ettim. <laughs> Aslında özel bir konu için gelmiştim.
Aha.
Pekala sen, bu kadar yeter.
Şuraya bakın, birileri geliyor.